Kardeşim. Dikkat et kendine.
Allah'a emanet.
Hakkını helal et ha. Yolun açık olsun.
Siz de hakkınızı helal edin.
Eyvallah. Vallahi çok güzel adam ya. Abi ben üzülüyorum.
Kardeşim.
Yemin ederim. Tam alışıyorsun. Tam alışıyorsun. Şimdi kim gelecek?
İnşallah düğünde
Telefonumuz, her şeyimiz.
Aynı Aynı şekilde.
Yaparız, haberleşiriz. Ne zaman istersen.
Kardeşim, abicim seni tanıdığıma çok memnun oldum.
Ben de öyle. Ben de öyle.
İrtibatı koparmayalım.
Aynı şekilde.
Tamam mı? Telefonlarımız var.
Dışarıda görüşmeye devam.
Görüşürüz. Yolun açık olsun.
Eyvallah. Adaşım.
Adaş.
Çok dikkat et kendine. Eyvallah kardeşim. Allah'a emanet ol.
Bunlar ne bunlar?
Sen de.
Bunlar kimin abi?
Tankut abi.
Şunlar misvak biliyorsun değil mi?
Cansın can.
Görüşeceğiz zaten.
Aynen. Aynen öyle. Sadece bu eve göre.
Aynen. İyi bak kendine.
Sen de abi.
Çok memnun oldum hakikaten.
Kardeşim şöyle yanıma buyur. Şöyle gel bir gitmeden önce fotoğrafınla beraber fotoğraf çekelim.
Aynen gel. Gel bir fotoğraf çekelim. Gel.
Sen attın bana.
Allah seni kahretmesin tipe bak. Evin çalışkan çocuğu yaptım onu.
Aynen.
Güzel oldu.
Güzel olmuş.
Ne Hüdaverdi vardı değil mi?
Çek çek.
Hadi. 1, 2, 3.
Bak kardeşim benim.
Atlanım. Kardeşim.
Kardeşim benim aramıza hoş geldin.
Tekrardan aramızdan görüşürüz.
İnşallah dışarıda
Batuhan'ım dikkat et kendine kardeşim. Yolun açık olsun.
Allah'a emanet olun.
Kardeşim benim.
Allah'a emanet.
Görüşürüz.
İnşallah her şey gönlünüzce olur.
İnşallah
Allah olsun kardeşim.
Senin de. Kalbi güzel adam.
Ah be.
Eyvallah.
Senin gibi adamlara ihtiyacımız var.
Kısmetse Olur evinde bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Güzel bir veda yaşadık. 2 hafta gibi kısa bir sürede gerçekten güzel bir bağ oluştu aramızda. Ama kimseye bir kızgınlığım veya kırgınlığım yok. Olması gereken oldu diye düşünüyorum. Yine hayat dışarıda devam edecek olduğu gibi ve olması gerektiği gibi. İçeride olan arkadaşlarım da kendi aradıkları hayatlarının kadını bulmaları için tek dileğim çaba göstermeleri ve sonunda da mutlu olmalarıdır.
Adnan birazdan adayın geliyor kardeşim.
Nasıl kıyıyorsun bana ya? Bana nasıl gıcık oluyorsun?
Girecek şimdi bak, görürsün.
Sana gıcığım çocuk.
Bana.
Ses var. Sana büyük gıcığım.
Futbolcu Sivas Sporlu.
Yapma yapma.
Adnan'a gelir abi aday.
Bence sen bir derin nefes al.
Haydi derin bir nefes alın arkadaşlar. Hop
Sen de aldığını yerine koy. Ups.
Sen miydin sevgilimi çalan?
Haydi bismillah.
Evet, klasik soruları sorun.
Civciv çıkacak, kuş çıkacak. Civciv çıkacak, kuş çıkacak. Civciv çıkacak, kuş çıkacak.
Haydi bakalım.
Acaba?
Ne yapıyorsun ya? Bütün eskiler geliyor vallahi maşallah.
Değil mi? Teker teker hepsi.
İlk zamanlara geri dönüyoruz.
Eski kadrolar.
Vay be, Ceyda geldi. İnanamıyorum.
Vallahi billahi ya.
<laughs> Niye şaşırdınız mı?
Gonga baş gong çalmadan geldin ya, helal olsun.
Yetiştim bak işte.
Vay be.
Hiç tahmin etmezdik vallahi.
Hoş geldin.
Niye tahmin etmezdiniz canım?
Az kaldı ya gong o yüzden.
Ha.
Var mı kafanda bir aday? Kim için geldiniz?
Ya nasip.
<laughs> Nasip kısmet.
Aynen nasip kısmet. Yani belli olmaz.
Yeni gibi sorular sorsana Batuhan Ceyda'ya.
Nerede yaşıyordunuz?
İzmir'de yaşıyordum.
Yaş?
<laughs> 22. Ay Batuhan saçmalama.
Daha önce siz bu yarışmaya katılmıştınız değil mi?
Ne konuşacağız şimdi abi?
Ha?
Daha önce bu yarışmaya katılmıştınız.
Daha önce bu izlemedin.
Seni tanımıyor.
Tanımıyor musun?
Yani
Ceyda.
Tanımıyor mu?
tamam, daha öncesinde formatta izledim sizi.
Tanımıyor. Vardım tabii.
Vardınız değil mi yani?
Üçüncü girişim benim.
Ceyda da olarak ben zaten vardım diyor.
Ben zaten
Üçüncü girişim.
Ceyda ilk haftadan beri buradaydı.
vardım tabii ki de yani.
İlk elendi, sonra geri geldi, sonra tekrar elendi. Şimdi bir daha geldi.
Hani kapıdan kovuyoruz, bacadan giriyor.
Semih.
<laughs> Şaka yapıyorum diyor.
Semih, her şakanın altında bir gerçek vardır ona göre.
Ben herkese yapıyorum bunu.
Eyvah.
Burada yapmıştım.
Vay Ceydoş be, hoş geldin.
Hoş buldum.
İyi görünüyorsun ama dışarısı yaramış sana.
Çok iyi. Ay çok yaradı vallahi, kendime geldim.
Ha.
Yemin ederim kendime geldim.
Nasıl geçti ya? Onu soracaktım.
Ha.
Dışarısı.
Çok güzel geçti.
Rahatlamıştım biraz, öyle gördüm seni.
Evet, rahatladım.
Vallahi iyi gelmiş ya.
Paso gülüyorum artık.
Burada da gülüyordun
En güzel.
<laughs> Burada da güleceğim zaten.
zaten. Ya burada da gülüyordun, ağlıyor muydun ki burada?
En güzel.
Ağlıyordum tabii. Gülüyor muydum?
Gülüyordun tabii.
İyi, gülüyordum.
Son zamanlar öyle.
Tamam Semih, gülüyordum. <laughs>
Ya güldüğü zaman da oldu, ağladığı zaman da oldu.
Ya gülüyordun ya.
Her şeyi
Tabii canım.
İyisiyle, kötüsüyle güzeldi işte, yaşadım, bitti.
yaşadım. Her şeyi yaşadım. Elendim. Elendim, gittim. Ondan sonra, elendikten sonra zaten anladım. Tecrübe sahibi edindim yani.
Önemli olan ne biliyor musun? Rahatladın mı Ceyda?
Çok rahatladım.
Kafanı sıfırladın mı?
Evet.
Yepyeni bir Ceyda geldin mi?
Tabii ki de. Belli olmuyor mu?
En önemlisi o zaten.
Aynen öyle, bitti.
Ceyda nerelisin?
Belli olmuyor mu yani? Ha?
Nerelisin?
İzmir, Manisa.
İzmir, Manisa.
Bütün negatif enerjini attın mı Ceyda?
Attım, belli olmuyor mu Emre?
Vallahi. Bak belli oluyor da. Yani senden bir ricam var lütfen ne olursun bak.
<laughs> Söyle. Bak benim kimseye kırgınlığım yok. Benim kimse, sana da söylüyorum, sana da kırgınlığım yok.
Bizim de kimseye yok biliyorsun.
Böyle bak. Nasıl konuşuyor?
Kim benim hakkımda ne düşünüyorsa Allah bin katını versin ona.
Yok bak ben de şunu söylüyorum hep.
Anladın mı?
Allah herkesin kalbine göre versin.
Tamam işte ben de demek istedim aynı şey yani.
Ya bu benim aklımda, onun aklında, bunun aklında. Bak sen biliyorsun biz burada haftalardır hepimiz yan yanayız. Sen de buradaydın aylardır. Neler yaşandı, neler yaşandı.
Tabii canım. Evet, çok şeyler yaşandı.
Yani o yüzden neye gülüyorsunuz lan?
Senin konuşma tarzını.
Konuşma tarzı.
Niye gayet kibar ve beyefendi konuşuyorum.
Neden ki, ne olmuş?
Ne var bunda?
Her zaman böyle genelde galalarda yapar hemen. Ya sen de bunu yapmıştın ya. Ya da bunu yapma.
Senin ağzını üstüne vururum. Oğlum kibar ve nazik bir şekilde
Adnan sen ne yapıyorsun?
Çok işte,
Teşekkür ederim Ceyda, iyiyim.
konuşuyoruz ya.
Sen nasılsın, iyisin?
evet.
İyiyim ben de, ne yapayım?
İyi, Allah iyilik versin.
Adnan'la bir düşmanlığınız yok neticede, anladın mı?
Siz de düşman olmayın.
Düşman
Gerçekten düşman olmayın.
Yok,
olmaya gerek yok yani.
Ceyda.
düşmanlık bir şey yok.
Ya o başka bir hayata baksın
Yok canım,
Ya Şimdi önceki geldiğinde sonuçta bu eve geliyor.
artık. Sen başka bir hayata bak.
Adnan kalkmıştı. Öyle davranınca Adnan ona göre davrandı. Şimdi böyle gelince o da ona göre gidiyor. Yani
Sana sormadık. Senin adın Ceyda mı?
Değil mi Ceyda?
Evet Batucuğum.
Avukatıyım belki ya.
O cevaplasa daha iyi olur.
Bacım dersin sen şimdi.
Yok bacım değil canım. Ben arkadaşım Ceyda ama. Bacım kimseye bacım demedim ki ben burada.
Sen gittin mi gelinler evine?
Resmini koydum.
Hala gitmedin.
Daha gitmedim, gideceğim.
Onlar şok olacak.
Ay ne oluyor bana, bir şeyler oldu, tövbe yarabbim, su versenize bana.
Çok mutlu ya.
Gitsene. En yakın sensin. Onu getirsin.
Ben burada hiçbir gelin adayına su vermedim.
İnsan bir sorar ne içersiniz?
Benim prensiplerime aykırı biliyorsun.
Allah.
Ceyda su
Özlemişim şunu.
Suyunu içmeden
Neyse orada içerim artık.
Aynen. Hadi canım. Hoş geldin tekrardan. İnşallah hayırlısı olur senin için. Dikkat et kendine.
Sen benim dikkat et kendine.
Sen de.
Tamam.
Su da içemedik.
Ben kimseyle kötü değilim.
Hoş geldin.
Aynen. Kötü olmana gerek yok zaten.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz canım.
Canım benim, hoş geldin.
Tekrar hayırlı olsun.
Git gelinler evini şöyle birbirine kat.
Git evi bir karıştır bakayım Ceyda.
Ya ne katacağım?
Özlemişlerdir seni.
Evi bir karıştır.
Git evi bir karıştır gel.
Ay, öptüm değil mi herkes? Hadi görüşürüz.
Hadi görüşmek üzere.
Hadi kendine.
Hoş geldin tekrardan.
Abi. Vay be Ceyda geldi. Haftaya da kesin eskilerden biri gelecek abi.
Sınav. Büyük sınav. Büyük sınav bu adama.
Beklediğiniz olmadı.
Ne ağız varmış bende.
Ne?
Hakikaten sen de ne ağzı var.
Harbiden Adnan ya.
Ne?
Adnan diyorum şey. Batuhan. Ne ağız varmış
Sanki ben getirdim ya, söyledim sana.
Senin şu ağzına.
Şaka gibi yazdılar. Ben inanamadım.
Yok abi.
Yo Allah hakkında hayırlısını versin.
Sorun yok. Aynen.
Bu abi yapacak bir şey yok yani düşmanlığa gerek yok burada.
Tabii abi güzel geldi zaten.
Aynen öyle. Yok kalbinde zaten onun kötülük yok. Adnan kimseye karşı öyle düşmanlık besleyecek bir insan değil kardeşim.
Ben Kimseye
bakma.
Gayet yumuşak giriş yaptı ya zaten.
düşmanlık
Hani
Sadece
son söyledikleri onun moralini bozduğu için o.
Yok yok Ceyda ona karşı söylemlerine biraz daha dikkat etmesi lazım.
Sana iki kere laf soktu, sen farkında değildin.
Nasıl laf soktu?
Sana inceden çok güzel lafları soktu. Sen hala normal olarak konuşmaya devam ettin.
Ne lafı soktu ki ben? İyi niyetle gittim abi.
Tamam sen iyi niyetle gittin de o sana iki kere laf soktu. Benim için hiçbir problem yok. İnşallah bu saatten sonra hakkında hayırlısı neyse o olsun. Benim bir düşmanlığım, benim bir gücendiğim bir şey yok. Çünkü gücenmek için bir şeyler hissetmek gerekiyor. İnanın hiçbir şey hissetmiyorum. İnşallah hakkında hayırlısı olur, mutlu olur.
Bir yerden sonra konuşmak gerekiyor biliyor musun? Aha. Ceyda geldi kız.
Ceyda
<laughs> Evet. Aslarım hep toparladı.
Kızım dedim bugün Ceyda bu eve girecek dedim.
Tutturma. Nur'un elini tutma.
Zamanında beni kıskanıyordu.
Cadılar sizi.
Dedim, girecek dedim.
Bazı hatalarından ders çıkarıp özür diledi.
Hoş geldin.
Ceyda ile konuşuyorum diye hatırlatırım.
Evet.
Ceyda, yemin ederim tutturmuşum.
Hoş geldin.
Tutturmuşum. Ceyda ve Erdem'i tutturmuşum.
Ay gene küçük. Ha, bunlar dışarıda görüşüyorlar.
İncecik.
Sen gene zayıflamışsın.
Hoş geldin sen de. Sen de hoş geldin.
Nasıl zayıflamış ya?
Yok kız aynı.
Yok
Ay zayıflamış.
O zaman da yoktu ki göbeği.
Cadı seni. Seni cadı.
Nasıl yapacağımı şaşırdım.
Ya biz var ya.
Tahminler de çok iyi. Keşke ben de aynı şeyi düşünmüştüm.
Sen de söyledim çünkü birilerinin saldırısına uğramadan gitti.
Evet, aynen.
Belki gene gelir.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.